Alejandro mi amor, ¿qué tal? Özel tarifim. Ay sen terlemişsin. Kıyamam.
Gracias, señora.
Hala gracias diyor ya. Sevgili bahçıvanım. Acaba dikkatini çekmek için palmiye taklidi mi yapmam gerekiyor? Sarmaşık gibi dolansam beni budar mısın?
Tuval.
Öf ya. 2 dakika botanik konuşturmuyorlar ya. Nüfus cüzdanını ver.
Aa, niye?
Çünkü ev evlilikten çıktı. Otel oldu burası. Buranın hana benzer hali mi var? 5 yıldızlı konaklama tesisi miyim ben? Neden her gün geliyorsun Dido? Evin yok mu senin?
Var ama içinde sen yoksun Tuval'im.
Yemin ederim alarm taktıracağım. Sen gelince ağır demir kapılar inecek aşağıya. Üf, merak ettim. Söyle ne oldu? Gel.
Murat beni kovdu.
Kovmuştu zaten. Eski haber.
Bu yeni. Yeniden kovdu. Bu sefer evden kovdu.
Neden bu kadar mutlusun acaba?
Çünkü Murat'ın beni kovmasının harika bir sebebi var.
Kurduğun tuzaklar, söylediğin yalanlar, ettiğin haksızlıklar. Bunlar mı çöl kalplim?
Murat beni kovdu çünkü hamileyim. Ve bunu Murat'a söyledim. <laughs> Tuval teyzesi, kızıma da mini mini elbiseler dikecek misin? Anapatikler örecek misin teyzesi? Altında besleyecek misin teyzesi?
Sus Dido. Senin o teyze diyen ağzını bezleyeceğim şimdi ben.
Emin misin? Karnın gurulduyorsa açlıktan o.
Yıllardır açım ben Tuval, biliyorum. Bütün belirtiler tamam teyzesi.
Deme teyzesi, deme. Boş ver belirtileri. Test yaptın mı?
Yaptım halası.
Hala diyor ya. Bozuktur belki.
İki kez yaptım. Süt anası. İkisi de pozitif.
Ben negatif oldum şu an. Dünya yeni bir Dido'ya hazır değil ki.
Ay belki ikiz olur ablası.
Allah korusun. Senin üremene ayrı, Murat'a ayrı üzüldüm. Özel hayatına karışmak gibi olmasın ama... Ne ara oldu bu peki?
İşte uzatmaları oynarken çaktım ben golü. De kaleye ulaşması tabii biraz vakit aldı.
Fakat Murat neden senden korunmadı? Ben olsam zırhla yatardım yanına.
Her zırhı delerim ben. Murat korunduğumu zannediyordu.
Çocuğu bayağı kandırmışsın.
Kandırmak demeyelim ona. Sürpriz. Sürpriz yaptım ben.
Sürprizi beğenmezse paketi nereye iade edecek?
O da kazık kadar adam canım. Bu zamana kadar öğrenseymiş kadınlara güvenmemesi gerektiğini.
Pes.
Geleyim mi? İyi misin?
Git sen, git. Alejandro, mi amor. Aa, çıkmadı galiba. Bir daha.